Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla Karagümrük.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor. Artık futbol adına her şey hazır ve taraftarlar tezahüratlara başladı.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Bu mücadelede birçok önemli isim ter dökecek. Fakat Rafa hiç kuşkusuz ayrı bir dikkatle takip edilecek.
Sahada topla adeta bütünleşiyor ve top tekniği konusunda da kimse eline su dökemiyor. Rakiplerini çalımlayarak geçebilmesi, takımını rahatlatacak pasları atabilmesi ve yaratıcı oyun stiliyle izleyenleri büyülüyor.
Ve Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak. İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. Rashica, Ndidi. Havadan göndermeyi denedi. Berkay Özcan. Berkay Özcan ve kanattaki boşluğu gördü. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek.
Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Ve pozisyon sona eriyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şimdi Berkay Özcan. Ve bu topu rahatlıkla kurtarıyor. Ndidi. Harika havalandırdı. Ndidi. Şutunu çekiyor. Ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı. Yakınındaki arkadaşını düşündü. Mutlak bir fırsat. Ve top ağlara gitti. Maçın başında büyük avantaj yakaladılar.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Topu geriye çekip çok şık bir pasla oyuna yön veriyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Bu maçın ilk golünü attılar. 1-0. Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Rafa Silva. Orkun Kökçü. İyi bir orta açabilir. Etkili bir kafa vuruşu olmuyor. Kaleci kurtarıyor. Rafa Silva. Rafa topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Çok kritik bir müdahale. Balkovec. Johnson. Mükemmel bir müdahaleyle topu takımına kazandırıyor. Topu iyi yere havalandırdı.
Topu ceza sahasındaki takım arkadaşlarına doğru ortalıyor. Bu kez istediklerini yapamadılar. Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi. Balkovec. Çok yerinde bir müdahale. Müdahalesi çok soğukkanlı. Berkay Özcan. Balkovec. Balkovec. Rakip kaleye doğru top sürüyor. Orta için boşa çıkanlar var. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor.
Evet Özkan, bir süredir pozisyona girmeyi başaramıyorlar ama şimdi taraftarın da büyük desteğiyle bu köşe vuruşunu kullanacaklar.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Kaleci için kolay bir kafa vuruşu oluyor. Ndidi. Rafa Silva. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Kritik bir anda topu kaparak tehlikeyi engellediler.
Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. İyi bir köşe vuruşuyla skora denge gelebilir. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı. Bir orta gelebilir. Korner kararı geliyor.
Derinlemesine bir köşe vuruşu. Takımına nefes aldırdı. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Maçın ilk yarısındaki performansıyla hem taraftarı hem de hocasını memnun etti.
İlk yarıda gerçekten iyi oynadı. İkinci yarıda da arkadaşları ona ayak uydurduğu sürece sorun yaşanacağını sanmıyorum.
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Ceza sahasına doğru ortalıyor. Ve topu riskli bir noktaya uzaklaştırıyor. Berkay Özcan. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Kritik bir pas gönderiyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Topu kontrol eden Orkun Kökçü. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Berkay Özcan. Johnson. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. İçeriye doğru ortasını gönderiyor. Ve bu topu tutmayı başardı. Kanattaki boşluğu kullanarak tehlike yaratabilir. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli. Mert Günok. Bu topa voleyi vuruyor ama nereye gönderiyor?
Sanırım ufak bir konsantrasyon kaybı yaşadı.
Şimdi oyuncu değişikliği kararı geldi.
Gabriel Paulista, Mert Günok, Rashica. Hücum bölgesine doğru topu sürüyor. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Balkovec. Rakip ceza sahası civarında paslaşarak oyun kuruyorlar. Rakibe müdahalesi başarılı. Rafa takımının hücumunu şekillendirecek. Ve kaleci karşı karşıya pozisyonda reflekslerini konuşturdu.
Bu tür kurtarışlar rakibin sinirleriyle oynar.
Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor. Ceza sahasına gönderdi.
Seyircilerimizin dikkatine. Erkekler tuvaletinde bir anahtar bulunmuştur.
Rakibin topunu uzaklaştırıyor.
Sahibinin danışmadan alması rica olunur.
Risk almasına hiç gerek yoktu. O da doğru olanı yaptı.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı. Johnson. Balkovec. Müdahalesi başarılı ve topu kazanıyorlar. Şutunu çekebilir. Tehlike sürüyor. Ve farkı ikiye çıkaran gol geliyor. Maçın son bölümünü daha rahat oynayacaklar.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Yeniden santra yapılıyor.
Beşiktaş'ın golü.
Skor 2-0. Berkay Özcan. Topu içeriye doğru kesti. Pozisyon şimdilik sona eriyor. Muhtemel bir kontratak.
Bir fırsat bulmak için savunmada boşluk arıyor. Adeta uzadı ve müthiş kurtardı.
Karagümrük'te bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 70 numara Serginho.
Bu arada oyuncu değişikliği olacak.
Oyuna dahil olan 47 numara Ricardo Esgaio.
Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Ndidi, Çerni, Çerni. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Etkili bir pas olabilir. Önemli bir ani hücum şansı. Ve mücadelenin son düdüğü geliyor. Beşiktaş kazanarak 3 puan alıyor.
Net bir şekilde kazanmayı en çok isteyen taraf onlardı. Rakiplerine 2 gol fark atarak hedeflerine ulaştılar.
Bugün sahada iyiydi ve kendisinden isteneni verdi.
Evet, bireysel performansıyla kendini gösterdi ve bu performansını bir golle süsledi. Maçın sonunda da takımıyla birlikte sahadan galibiyetle ayrılıyor.